İstemi Betil, Türk tiyatrosu, sineması, televizyon ve seslendirme dünyasının sevilen isimlerinden biridir. 21 Aralık 1943 tarihinde İstanbul'da, Bulgaristan'dan göç eden bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Sanata olan ilgisi genç yaşlarda ortaya çıkan Betil, Edirne Lisesi'ni bitirdikten sonra, 1969 yılında Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Yüksek Bölümünden mezun olarak profesyonel oyunculuk eğitimini tamamlamıştır. Aynı yıl Ankara Devlet Tiyatrosu'nda göreve başlamış ve sanat yaşamını burada şekillendirmiştir. Betil'in tiyatro kariyeri, klasik ve çağdaş birçok oyunda sahne almasıyla zenginleşmiştir. Kral Üşümesi, Cadı Kazanı, Haydutlar, 10. Senfoni, Orta Direk Düğünü, Fizikçiler ve Sultan Gelin gibi önemli oyunlarda rol alarak tiyatro sanatının farklı türlerinde yeteneğini göstermiştir. Bir süre Ankara Devlet Tiyatrosu Müdürlüğü görevini de üstlenmiş, bu süreçten sonra 2001'de emekli olmuştur. Betil sadece tiyatro ile sınırlı kalmayıp sinema ve televizyon dünyasında da iz bırakmıştır. 1970'li yıllardan itibaren birçok Yeşilçam filminde rol almış, Tanrı Misafiri, Alın Yazısı, Fedailer Mangası ve Örümcek gibi yapımlarda oyuncu kimliğiyle izleyiciyle buluşmuştur. Aynı zamanda oyunculuğunun yanı sıra seslendirme sanatçısı olarak da dikkat çekmiştir. Özellikle Yüzüklerin Efendisi serisinde Gandalf karakterinin Türkçe seslendirmesini yaparak geniş kitlelerce tanınmıştır. Bunun dışında Kirk Douglas ve Anthony Quinn gibi dünyaca ünlü aktörlerin filmlerine de sesiyle hayat vermiştir. Televizyon seyircisinin Betil'i en çok tanıdığı rol ise Kurtlar Vadisi dizisindeki Laz Ziya karakteridir. Bu karakterle geniş kitlelerin sevgisini kazanan Betil, sert mizacı ve gerçekçi performansıyla izleyiciler tarafından hafızalara kazınmıştır. Birçok dizi ve filmde performans sergilemeye devam ederek sanat yaşamını uzun yıllar sürdüren Betil, dramatik ve karakter odaklı rollerdeki başarısıyla tanınmıştır. İstemi Betil'in özel yaşamında tiyatroya duyduğu sevgi kadar ailesi de önemli bir yer tutmuştur. Tiyatro sanatçısı Asuman Betil ile evlenmiş ve bu evlilikten iki kızı İrem ile Senem Betil dünyaya gelmiştir. Kızları da oyunculuk alanında devam eden bir sanat mirası oluşturmuştur. Sanatçının yaşamı 11 Kasım 2011 tarihinde Yalova'nın Çiftlikköy ilçesindeki evinde geçirdiği kalp krizi sonucu sona ermiştir. 68 yaşında hayata veda eden Betil için İstanbul Devlet Tiyatrosu Üsküdar Tekel sahnesinde bir tören düzenlenmiş, ardından cenazesi Ankara Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verilmiştir. Betil'in kaybı, tiyatro, sinema ve televizyon dünyasında derin bir üzüntüyle karşılanmıştır.